Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rojava'da ABD üssü roketlerle vuruldu. Rojava'nın Haseke kentinde bulunan ABD üssünün roketlerle vurulduğu bildirildi. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, dün gece 25 Kasım Rojava'nın Haseke kentine bağlı Şeddadi'de bir ABD üssünün roketle vurulduğunu, saldırıda kimsenin yaralanmadığını bildirdi. Roketin koalisyon güçlerini hedef aldığı belirtildi. Pentagon, saldırının koalisyon güçlerini tehlikeye attığını ve bölgede barış ve istikrarı baltaladığını söyledi. Öte yandan roket saldırısına ilişkin ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı da yaptığı açıklamada iki roketin kullanıldığı saldırıda can kaybının olmadığını ve üssün zarar görmediğini belirtti. CENTCOM açıklamasında saldırı sonrası Demokratik Suriye güçlerinin roketlerin ateşlendiği bölgeye geçtiğini ve bölgede ateşlenmemiş üçüncü bir roket bulduğunu bildirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.